İstanbul'dayız. Klozetimiz su kaçırıyor. Hatası var. Şimdi inceleyeceğiz. Kendileri internet üzerinden iç takımı almış, montaj etmeye çalışmış ama olmamış. Şimdi biz müdahale edeceğiz. Bu arada eski takımları da atmamışlar. Bu parça bu şekilde takılır. Şu an yeni alınan parçanın üst kısmını montajlıyorum. İç takım bana çok yüksekte geldi. Yine bir kontrolleri sağlayacağız. Üst kapağı oturttuğum anda alttaki sisteme basıyor ve suyu alttan kaçırıyor. Şimdi iç takım yüksekte fakat su dolarken tekrardan klozet su kaçırıyor. Yani dolarken de alttan su kaçırıyor. Bunu neden yapıyor? Onu inceleyeceğiz. Öncelikle dolum vanasını kapattım. Suyu tamamen boşaltıyorum. Bu kırmızı olan ortadaki sistemin altında bir boşluk görüyorum. Yani elimle de zaten orayı hissediyorum. Burayı söktüm. Şu altta kocaman bir conta gördüm. Onun orada ne işi var? Onun normalde daha da altta olması lazım. Arkadaşım bu bu şekilde montaj edilmez. Direkt sistem alındığı gibi oraya montaj edilmeye çalışılmış. Yanlış. Rezervuarın altında kalan plastik dişli somun hiçbir şekilde oynanmamış. Fakat şöyle bir sıkıntı var. Yeni alınan iç takımın dişlisiyle eski takımın iç dişlisi birbirine uymuyor. Ebat olarak aynı ama diş adımları farklı. Bunun denemesini yaptım. İki tur dönüyor, başka da dönmüyor. Şimdi sistemi komple dağıtmadan önce ilk olarak eski sistemi bir toparlayıp görmek istiyorum. Eski sistemin kendi parçasını yerine taktım. Orta kısmını da takıyorum. Yarım tur çevirip kilitliyorum. Diğer türlü biliyorsunuz ki komple üst rezervuarı sökmemiz gerekiyor. Su dolum vanasını açtım. Suyun dolmasını bekliyorum. Su doldu. Bastım. Çalışıyor. Suyu boşaltıyor. Tekrardan şamandıra kalktı. Kilitledi. Suyu kesti. Tekrardan içerisi doluyor. Ben bunu birkaç sefer yaptım. Hiçbir şekilde takılma, tıkanma olmadı. Gayet güzel. Üstteki butonu da yerine taktım. Herhangi bir problem yok. Acaba buna neden iç takım alınma gereksinimi duyuldu diye düşünmeye başlıyorum. Suyun içeride kalmasını sağlayan en alttaki conta aşınmış olabilir. O contayı da ters taktığınız zaman bir süre daha kullanabilme ömrü oluyor. Sistem çalışıyor. Yani yeni alınan iç takımı takmaya hiç gerek kalmadı. Biz bunu denedik. Çayımızı kahvemizi içtik. Bir günde misafirler olduk. Problem yok. Hayırlı olsun. En azından iç takımın nasıl montaj edilmemesi gerektiğini gördünüz. Herkese kolay gelsin.